Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben karton kız yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir tane karton kız yapacağım ve bunun için de size bunu paylaşmak istedim yani arkadaşlar. Şimdi malzemeleri sayıyorum. Keçeli kalem arkadaşlar. Göz, ağız ve burun için. Böyle kartonumuz var arkadaşlar. Yuvarlak kartonunuzu böyle yuvarlak keseceksiniz. Saç yapmak için de arkadaşlar şöyle yün ipi arkadaşlar. Siz isterseniz başka renk de yapabilirsiniz. Ben mavi yapmak istedim. Şöyle. Evet. Belki saçı güzel olsun diye arkadaşlar böyle kurdele takarım arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane kurdele. Saçı yapmak için de arkadaşlar iğne. Şimdi hadi başlayalım. İlk önce göz, burun ve ağzını çizelim arkadaşlar. Siyah keçeli kalemle. Evet. Şöyle şöyle koyalım. Neyse şöyle kalsın. Evet, çiziyorum arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı çizeyim. Evet arkadaşlar, eğer göz çizemiyorsanız şöyle bir yarım ay, sonra altına da bir tane yarım ay yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani size böyle bir yöntem veriyorum. Böyle yapabilirsiniz. Üstüne de şöyle küçük bir noktalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapayım, size göstereyim. Şöyle. Şöyle yapayım arkadaşlar. Çok heyecanlı. Acaba bebeğim nasıl olacak? Evet arkadaşlar, bakın şöyle yapabilirsiniz. Ben şimdi kirpiklerini de yapacağım. Şöyle aşağı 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 tarafı arkadaşlar kirpikleri küçük olacak. Şöyle yapayım arkadaşlar. Şimdi üst tarafı da büyük olacak. Bakın arkadaşlar, şöyle bir tane daha çizgi atayım şuraya. Bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar, şimdi de diğer gözünü yapacağım. Hızlıca yapayım. Evet arkadaşlar, üstte bir yarım ay.
Sonra aşağı bir yarım ay arkadaşlar. Karton. Evet. Şimdi arkadaşlar kirpiklerini yapacağım. İlk önce şöyle göz bebeklerini yapayım. Şöyle arkadaşlar, şöyle. Evet, şöyle. Evet, şimdi arkadaşlar burnunu yapacağım. Burnu da arkadaşlar şöyle. Şöyle yapayım. Burun çok kolay arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bakın arkadaşlar, burun da şöyle. Şimdi arkadaşlar dudak yapacağım. Dudak da şöyle arkadaşlar. Şöyle bir üstte bir küçük bir yarım ay. Dudak yapmayı bilmiyorsanız şöyle bir yöntem var arkadaşlar. Şöyle bir yarım ay. Sonra diğer bir yarım ay. Yanına bir tane daha yarım ay yapıyorsunuz. Sonra altına da tam ay yapıyorsunuz arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, yanlış söyledim. Tam bir yarım ay. Büyük yarım ay arkadaşlar işte. Büyük yarım ay. Çizmesi birazcık zor da arkadaşlar. Karton ya. Evet arkadaşlar, şimdi ortasına bir tane çizgi atacağım şöyle. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi bunları boyayacağım. Şimdi dudak için kırmızı boya. Keçeli kalemi.
Şöyle kırmızıya boyayalım arkadaşlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar göz için <laughs> gözümüz mavi olacak arkadaşlar. Çok güzel oluyor arkadaşlar gözleri de. Bakın arkadaşlar. Nasıl oldu? Bence güzel oldu. Şöyle arkadaşlar yanaklarını da şöyle bir şey yapayım. Şöyle. Şöyle yanaklarını şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Karton kızın burun deliklerini yapmayı unuttum. Şöyle. Evet oldu. Kapağı nerede? Şuraya yere düşmüş. Evet arkadaşlar, şimdi saç yapacağız arkadaşlar. Bence güzel oldu kızımız. Evet. Şimdi arkadaşlar bir tane ip alıyorum şuradan. Şöyle. Evet. Şimdi ipi iğnemize geçiriyoruz. Şöyle alayım. Geçireyim arkadaşlar. Evet, geçirdim. Şimdi arkadaşlar şöyle alıyorum. Şimdi arkasını geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya koyayım. Birazcık koyması zor olacak arkadaşlar. Geçirmesi birazcık zor olacak arkadaşlar. Şöyle yandan yapayım. Evet arkadaşlar, geçireyim. Şöyle bir, evet. İşte arkadaşlar. Evet. Ay. Şöyle.
Evet arkadaşlar, iğneyi çıkartıyorum. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, ipi geçirdik. Şimdi şuraya bir tane düğüm atıyoruz. Evet. Bakın arkadaşlar. Şöyle oldu. Ay arkadaşlar, bunu yap yap bitmez. Şimdi arkadaşlar, şöyle ellerimi böyle şıklattığımda hepsi olsun. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, oldu. Bakın. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın. Nasıl oldu? Şöyle saçları gözüne girmesin diye tokada takalım. Şöyle yapayım. Takayım. Olmadı. Oldu arkadaşlar, tokasını takamadım. Evet arkadaşlar, oldu. Videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.